Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bakayım baş kaç yaptım ya, dur. Heh, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, beraber Minecraft e, indireceğiz. Hemen başlamak istiyorum konuşma yapmadan. Zaten söyleyeceğim bir şey yok. Normal arama motorumuza giriyoruz. Yani Google'a. Sonra YouTube'umuza giriyoruz. Sonra da yazıyoruz ki Mert yazıyoruz. Altınok yazıyoruz. Tunok. Tinoki demeyin. Altınok. Evet, tıklıyoruz. Şurada Mert Altınok yazacak. Bu değil. Bunun bir altındaki şu video yani. Ona tıklıyorsunuz. Videoyu durduruyorsunuz. Alta gidiyorsunuz. Yorumlara gelin. Yorumlarda birazcık üstte. Şurada bir şey var. H T T P w w w nokta mediafire nokta com soru işareti sekiz C otuz beş U Pro sıfır V F nokta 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 diye bir şey var. Arkadaşlar işte link, abone olmayı unutmayın. Her şeyi videoda açıkladım diyor. Ee, yani şu video. Diğerlerine tıklamayın. Şimdi şurada getirdiğimizde mouse'u mavi olan şeye tıklıyoruz. Şunu kapatabilirsiniz. Ben kapatıyorum. Ee, burada bir şey var. Minecraft bir nokta bir. Yani bir beş iki. bir beş iki indirmek için tıklıyorsunuz. Ve başlatılıyor. Şunu e, bu Metin iki oyunu. O yüzden kapatın bunu. Ben de birazcık bekletebilir. Ben de size bazı şeyler yazayım. Size şarkı açayım mı? Okuması yazması olan okuyabilir. Okuması yazması olmayanlara söylüyorum. Ee, aç ne, hele size şarkı açalım bir hele yazıyor. Gülücük koymuşum. Kaydetme. Bakalım. Hala da doymamış. Şarkı açalım. Ee, şey açalım ya. Benim şu şeyi açalım. Ee, şey açalım ya. Çok az kaldı saniyede. Şey açalım biz. Messi Skills mi yazsam? Yok, T N T açalım biz. Bizim şu T N T şarkımız vardı ya. Onu açtım. Ses açık. Tamam, az kaldı.
Tamam, yüklendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu kapatıyorsunuz, kırk günlük deneme. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu da kapatabilirsiniz. Bu çıkınca şunu bir köşeye alın. Şu Minecraft dosyası, şu mavi olan, sürüklüyorsunuz. Buraya sürüklenmez. Buraya sürüklüyorsunuz, bırakıyorsunuz. Şurada bir şey var, korkmayın. Bunu artık daha kapatabilirsiniz. Minecraft'ı açıyorsunuz, nokta Minecraft. Bunu adını değiştirebilirsiniz. İşte. Bunu da böyle masa üstüne sürüklüyorsunuz. Bunu kapatabilirsiniz. Bunu da silebilirsiniz. İşte. Bakın. Ben giriyorum. Force update yapmanıza gerek yok. Ben de böyle bir şey çıkıyor yani. Ama sizde girecek kesin. Kesin girer yani. Ben ilk yaptığımda girdi. Sonra da oyun e, bunu ayarlarıyla oynadım. Ayarlarıyla oynadım. Sen de bir sus lan. E, ben bunun ayarlarıyla oynadım. Oynadım, oynadım, oynadım. Hatta şunu da takı kapatalım, dikkatinizi çekmesin. Ben bu bunun ayarlarıyla oynadım. Oyunun ayarlarıyla oynadım. Ama bir baktım açılmadı. Ee, gittim. Ee, eğer bunun çözümünü bilen varsa lütfen ve lütfen bana söylesin. İyi günler. Güle güle. Ve üç, iki, bir. Namican Gelincer. Pardon arkadaşlar. Namican Gelincer. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Yeah.